Beni tehdit mi ediyorsun sen? Seni doğduğuna pişman ederim. Soysuz herif!
Baba?
Al babanı da git. Ben unuturum.
Ulan sen benim babama. Sen benim atama.
Kimse yok mu?
Nasıl el kaldırırsın lan?
Köpek! 30 gün süre veririm size. Al, al para vereyim.
Yetmedi mi lan milletin kanını emdiğin? He? Yetmedi mi? Baba, baba.
Babam. Dikilme lan ayak altında.
Mesele çıkarma kardeş.
Kardeş diyorsun da anlamadım. Yoksa benim peder bey senin...
Ulan senin dilini koparırım. Adamın malının çokluğundan belli olurmuş. Abdurrahman Çavuş. Ben hep pislikleri temizlemekten yana oldum. Pislikleri temizledikçe de ne hikmetse hep düşmanlarım oldu. Allah'ın takdiri işte.
Ne pisliğiymiş bu Ramazan kardeş.
Varıyorsun bir mapusa mesela. Bunun biri herkesi haraca bağlamış. Kumar oynatırmış. Öksüzün, yetimin hakkına gasp edermiş. Mahkumları aç yatırırmış.
Bu hayatta ya her şeye katlanacaksın ya da bir yolsuzluk gördüğün zaman bir dur bakalım hemşerim diyeceksin. Abdurrahman Çavuş. Benim olduğum mapusta kimse aç yatmaz. Benim olduğum mapusta kumar olmaz. Benim olduğum mapusta kara borsa olmaz. İzin vermem. İzin vermiyorum diye bir düşmanım daha olacaksa buyursun gelsin. Bekleriz. Bir daha benim koğuşumdan birinin boynuna bıçağı dayarsan, o bıçağı bunun gibi temizlemem. Şan olsun diye kanıyla bırakırım.
Ramazan Keskin. Sen benden izinsiz hangi cüretle gardiyanıma emir verirsin? Ha? Sen benden izinsiz hangi cüretle revir açtırırsın? Sen kimsin? Ha? Sen kimsin? Devletin malına zarar verme cesaretini sen kimden buluyorsun? Ha?
Müdür bey benim yüzümden.
Sus, sus! Bana bak. Burası Dingo'nun ahırı değil. Burası cezaevi. Burası benim cezaevim. Burada devlet var.
Dün gece burada devlet yoktu. Biz vardık. Bir can kurtardık.
Sen kendini ne zannediyorsun? Ha? Sen kendini ne zannediyorsun? Burada herkesin canından da malından da ben sorumluyum.
O zaman doktor çağıracaksın. İlaç getireceksin. Ahmet'e bir şey olsun. Savcı, vali, en yüksekte kim varsa huzuruna çıkar gerekeni yaparım. Anladın mı?
Tamam kes. Bakarız. Çekil, çekil.
Abdurrahman Çavuş! Gel dedin geldik.
Yüce Rabbim, bir kere de adaleti hak edene ver.
Çek bıçağını. Kolla kendini. Sonra Ramazan kalleşlik yaptı deme. Çek lan bıçağını. Bizim kitabımızda gafletten faydalanmak yok.
Hanımefendi! Hanımefendi! Hanımefendi!
Sen Haşmetli Abdurrahman Çavuş. Sen ezdiğin adamlardan daha güçlü değilsin. Çoban Ahmet'i hatırladın mı? Yüzü geldi mi gözünün önüne?
Bu da simitçi Emin'i unutmadı.
Dingo gördüm ya. İster asın, ister kurşuna dizin lan beni.